İnsanlar sana sadık kalmaz. Senin onlara lazım oluşuna sadık kalır. Artık işe yaramadığın an, bir zamanlar önemli olduğunu unutur giderler. İnsan nankördür, kaypaktır, yalancıdır ve korkaktır. Bu gerçeği kabullen. Ama acılaşmak için değil, daha bilge ve güçlü olmak için. İhtiyaç duyulan ol, asla ihtiyaç duyan değil. Hem sevilip hem korkulmak mümkün değilse, sevilmektense korkulmak daha iyidir. Çünkü güç oyununda saygı her zaman sevgiden daha uzun sürer. Değerli ol ama asla zayıf olma. Ne zaman ve nasıl kullanılacağını sen belirle. Bilge kişi sadakat talep etmez, sonuç talep eder. Kendini vazgeçilmez yap ama asla yerine konulabilir olma. Şunu unutma, başkalarına bel bağlayanlar savunmasız kalır. Kendi kendine yetenler ise kaderini kontrol eder. Kontrolde kal, faydalı ol ve asla unutma. Eğer ihtiyaç duyulmazsan unutulursun. Güç, ihanete uğramadan önce ona hazırlık yapanların elindedir.